Her şey.
Kabul vermeye çalış.
Hı.
Üçgende alan denilen bir muhabbetten bahsedeceğiz. Üçgenin alanı. Alan ne demektir? Kapladığı yerdir. Mesela bu masanın alanını bulmak için iki ayrıtı birbiriyle çarparız. O yüzden alanın birimi metrekare, santimetrekare diye değişiklik gösterir. Üçgenin alanı bulur, bulunurken taban çarpı yükseklik bölü iki diye işlem yapılır. Üçgende taban neresidir? Bunların yani bütün kenarlar aslında kendi içinde bir tabandır. Örneğin B kenarının yüksekliği nedir diye sorarsam karşısındaki açıdan çizilen dikmedir. A kenarının yüksekliği nedir diye soracak olursam dikkat et, bu bir yükseklik değildir. Yükseklik bunun uzantısına da çizilebilir. O yüzden H A bunun yüksekliğidir. Peki C'nin yüksekliği nedir? Karşısındaki açıdan çizilen dikmedir ama bu bir dik değildir. O yüzden bunun uzantısına çizilebilir denir. Alan A çarpı H A bölü iki, B çarpı H B bölü iki, C çarpı H C bölü iki diye bulunabilecektir.
Bu arada çarşambadan sonra benim okul başlıyor. Ders saatlerini ayarlamamız lazım.
Ayarlayacağız. Zaten Eylül'den sonra bendesin. Dik üçgenin alanı bulunurken A çarpı B bölü iki diye isimlenebilir.
Ekim'de mi başlayacağız ofise?
Eylül'de. Eşkenar üçgen.
Eylül'den sonra diyorsun amına.
Ha?
Eylül'den sonra diyorsun.
<laughs> Eylül kim? Bıraktım ben. Eşkenar üçgen diye belirttiğim üçgen. Buradan yirmi otuz video izledikten sonra yaparsın abi.
Ben hocaya böyle yapmıştım. Hocaya çocuklardan bir laf soktu. Hocaya böyle yaptım. <laughs>
Ne dedi hocam?
He?
Ne dedi?
Çık dışarı.
Eşkenar üçgenin bir kenarı A ise alanı A kare kök üç bölü dörttür.
Çocuğun biri okul sınıfta ananı sikeyim diye bağırdı. Ben de çocuğa diğerin bak o onun ananı sikeyim dedi. Ben de böyle yaptım. Yaptım. Hoca bana çık dışarı dedi. Dedim hocam böyle yaptım. Diyor duymadım onu. Oğlum biz din dersinde şey yazı tura atarak kumar oynadık diye beni annemi arayıp dediler ki çocuğunuz din dersinde kumar oynuyor.
<laughs> Bıraktım ben.
<laughs> Ben de haykırıyorum onu.
Eşkenar üçgenin alanı bir kenarı A ise A kare kök üç bölü dört diye tanımlanır. Dikkat et. Bir üçgenin sadece kenarlarını biliyorsam U dediğim şey çevrenin yarısıdır. U ne işine yarar? Bir üçgende U'yu yani çevrenin yarısını biliyor ve iç teğet çemberin yarıçapı denilen R'yi biliyorsan bu üçgenin alanı U çarpı R diye isimlidir. Bir üçgenin <coughs> çevrel çemberinin yarıçapını biliyorsan ki büyük R diye tanımlayayım. Bu üçgenin alanı A çarpı B çarpı C bölü dört R'dir diye belirtilir. Dikkat edecek olursan U çevrenin yarısı olmak üzere. Üçgenin alanı kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi R diye isim kazanabilecektir.
Hu sikeyim.
Dikkat edecek olursan bir üçgende iki kenar arasındaki açıya x demek kaydıyla bu üçgenin alanı bir bölü iki çarpı kenarlar çarpı aradaki açının sinüsüdür. Bir üçgende alan nasıl bulunurdu? Taban çarpı yükseklik bölü iki diye. Yükseklikler aynıysa taban zaten aynıdır. O yüzden alanı belirleyecek tek unsur tabanlardır. Burası üç, burası beş olmak kaydıyla bu üçgenin alanını üçün gördüğü üç A ise beşin gördüğü beş A diye bulman mümkün olacaktır.
O